Omajını ayarlamak için, omaj ölçümü yaptık. Ayarlamak için ayrıca bir çubuk da çaktık. Ama
Ya arkaya da gitti, arkada da çakıldı da.
O şey, elektriğin topraklaması.
Evet.
O elektrik.
İl özel idaremiz tarafından daha yeni tadilatı tamamlanmış olan camimizde geceleyin ilçemizde şimşek düşme vakaları olmuştu. Camimizin hemen yanındaki komşumuz amcamızın da anlattığı bilgilere göre gürültülü bir şekilde bir şimşek düştüğü yönünde komşularımızın beyanları var. İtfaiyeden arkadaşlarımız geceleyin gelip buraya müdahale ettiler, yangını söndürdüler ama tabii ki tarihi cami ahşap olduğu için baya bir ahşap kısımlarla ilgili yanma gerçekleşmiş oldu. Teknik incelemelerin raporlarını itfaiyedeki arkadaşlarımız tamamladıktan sonra kesin yangının ortaya çıkış nedeni belli olacak. Bütün pazarımıza, Rize'mize geçmiş olsun. Yeni bitmişti. Camimiz çok da güzel olmuştu. Bütün Rize'den etraftaki insanlar camiyi görmek için heyecanla bekliyordu. Çünkü basında da yer almıştı caminin restorasyon işlemlerinin tamamlandığıyla ilgili. Bayağı bir heyecan oluşmuştu bölgemizde. İnşallah devletimiz büyük. Tekrardan camimizi eski haline dönüştürmek için gerekli çalışmaları gerçekleştirecek. Hepimize geçmiş olsun.
Akmescit Muhtarı Dursun Biber. Saat gece 3.30'da benim yangından haberim oldu. Ben geldiğim zaman itfaiye hemen benimle beraber geldiler zaten. Ben geldiğim zaman çatı düşmüştü. Yani güzel bir cami yapmıştı devlet, Allah razı olsun ama böyle de başımıza geldi. Yıldırım düşmedi. Gece büyük bir patlama oldu. Büyük bir yıldırım düştü muhtemelen. Ondan sonra yani güzel bir açılış yapacaktık. İşte yetkilileri çağırıp burada güzel bir havayı bekliyorduk. Güzel bir havada, güzel bir ikramlarımız olacaktı. Güzel bir açılış yapacaktık ama işte yapamadık. Nasip demek değilmiş.